İzlanda'ya karşı attığım gol, maç ve an benim için hayatımda unutulmaz bir andı. Bazen oyuncular benim taklidimi yapıyor şu anda burada. <laughs> Gol sevincinin taklidini. O istem dışı gerçekleşen bir şeyi o anı hatırlamıyorum. Gerçekten bende gol sonrası yok. Kendinizi belki de bir golle kahraman gibi hissedebileceğiniz bir andı. O an tabii hep konuşuyorum ya, Caner, Arda birileri yanıma gelip gidiyormuş, bir şeyler söylüyormuş. Zaten hep bunu söylüyor Arda da Caner de, biz gittik bir şey dedik ama o zaten uçmuş gitmişti. Yani bizi hiç takmadı bile. Hakikaten de hiç konuşmuyorum. Caner bir şey gelip bir şey söylüyor, o bir şey söylüyor. Ben sadece tabii o an hesap yapıyorum. Benim için biraz uzak çünkü orası. Olur mu olmaz mı? Ama o topa geldiğimde ve vurmaya karar verdiğimde zaten artık bu senin son şansın ve olacak diye hissetmiştim.
İşaret gelecek. Selçuk topun gerisinde. Selçuk geliyor, vuruyor ve gol! Selçuk geliyor, gol de geliyor. Bekle bizi Fransa. Dakika 89. Bütün milli takımımız kulübeye doğru geliyor.